You may now appreciate me.
Fight or be forgotten!
Seni buraya ward atacağım. Almaz bence Shyvana. Clear'ını bozmaz ama.
Bu çocuğun ben jungle'dan çıkacağını zannetmiyorum. Erken oyunda açalım oyunu.
Bizim çocuğun Q'sunu kullanmaması lazım. Lane'de.
Onda beyni var mı acaba?
Ay, hani 8 yükte tutup ben hook yiyince direkt all-in girmemiz lazım. Umarım yapabilir. O kadar zor değil çünkü. Ha, kullandı. Kestim Ya of. Neden flash attı ölen adama?
Bunlar ne böyle ya sürekli?
Hayır, adam Ignite'ıma ölecek bir canı var. Flash atıp kill almak için atıyor ki eşi kesemiyor sonra. Scuttle'da değil gibi.
Ya bu tapsı katıldı.
Burada çocuk. Almış top scuttle'ı.
Bir şey geliyor ya.
Bence şey yapma, BC burada.
Ha mit mit mit.
Geldim mi de. W'si yok çocuğun. Ölmüş olması lazım. Öldü.
Kes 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 kes.
Öldü öldü. Çocuğa lane'i aldırmamız lazım. Ben aldırıyorum.
Alır ya orayı.
I wish there was someone else as perfect as me.
Ashe'in flash'ı yok.
Ah. Hatta bota geleceğim.
BC'nin de flash'ı yok.
Eşi direkt teklerim. Blitzcrank'i de teklerim.
Bizim kesiyor olmamız lazım zaten ya.
I do not Other heroes prove to be better.
Biraz almış. Bizim topun gank yemesi diyeceğim de hayvanı gank atmaz herhalde ya.
Keser ki. Yani kesmesi lazım. Metal temposu var çocuğun dedi. Oyundaki en güçlü şey bu arada. Ha.
Kesinlikle.
Benim flash'i var mı acaba ya?
Mel'in flash'ı var. Atmadı. Mel flash attı mı?
Yok, ben görmedim.
Those who find Ixtal do not live to speak of it.
Nereye gidiyor?
Blitzcrank tapta.
Bottaya bakacağım da. 6 level çocuk atamıyoruz.
All this from Ixaotan, a glorious empire, with an empress to feed.
Mel yürüyor olabilir topa. Mel topa yürüyor.
Kapa kapa.
Mel'in flash'ı yok bu arada. Çocuğun attı TP.
Action at.
Fena boost ya.
The land knows it is ours. Losing is your element.
Flash Ignite'ımı kullandırtıyor bana ya. Base atıp grablara koşacağım da. Base'im zorunlu.
Ya ben buraya giremem şu.
Atamıyorum base'i. Alıyor.
Alır.
Base atıp koşuyorum da.
Bot diyor ki kimse gelmiyor kanka desteğe bana. Biz nasıl alacağız burayı bro? Aldı ki adam.
Orası kötü ya bu arada.
Bitti kanka zaten burası. Top değil.
Midi kesemiyoruz.
Dangalaklığına. Gideceğim ya jungle.
Statue of me.
Geliyorum geliyorum. BC botta zaten. Ultisi var ama. Flash attı. Bunun flash'ı yok.
We should throw a feast for me. But we'll need something to celebrate. I know. Let us crush the enemy.
Bunlar yok ya. Nerede bilmiyorum ama.
Just like them. Here.
İçeride gördük.
Demin var benim.
Çocuğu görüyoruz.
Let's see.
Çocuk bot çaldı ha BC. Burada wardları yok. Şurada BC bekliyor. Bunun flash'ı var ama. Ultisi de var.
Yarrak yarrak oynuyor.
Adamın canına mı bakalım?
Bir de bakacağız en kötü burada.
Aa, Gagas'ın duruyor olması lazım bu arada.
I hate it when they dare look me in the eye.
Yok. Durmuyor.
Ne yapıyor kanki burada?
Flash'ı yok onun hala. Ben atıyorum ki çocuk öpmeyi sonra atsın. Çok iyi.
Who were you again?
Çıkalım geri Drake'e.
Altı olamadım ya. Ama bir kilo oluyorum.
Gel girelim şuraya.
Some wait their turn.
Çocuk 9 level.
Hate it.
Oraya yürümeyelim bence. Kesemeyiz.
Botu keseriz diye dediydim de burası ölüş.
Aha. Botu kesemiyorum. Bak çocukların canlar yarı.
Canaz da bu. Geç bunu bakayım.
Ahri lazım.
Buna bakıyoruz da çıkmaz gibi. Çok iyi. Ignite attım.
Aldım onu da. Flashlarım onu.
Vallahi Luffy bariyer flash'ı duruyor olabilir. Çok iyi. Bunun flash'ı yok. Mel geliyor. Aa, bana attı skill'leri. Ben base atıyorum. W'si duruyor.
Gibi ara.
Güzel oynadık. Allah bir şeyler deniyoruz ama skora bakıyorum 2-12 maç hiç 12 böyle değil yani. Maç çok zor duruyor.
Hata yaparsak zaten <laughs> elimizden kayacak oyun dümdüz.
O ikisini kesip ejder mi istiyorsun?
O ejderi, ya bizim bu ejderi almamız lazım ya normal şartlarda.
Ya almamız çok önemli değil de vermememiz yeter gibi ya sanki.
Yani ha vermesek de olur yani, evet, almaktan ziyade vermemek de olur yani. İyi dedin onu.
<laughs> Alalım diyorsan ama şey yapalım.
Desem boş. Al diyor onu.
Bence biz abi hepimizin ilk item var ya, adamların hiçbirinin ilk itemi yok. Çekelim oynayalım şuna ya. Ama çekelim baya bence.
Çekme gerek yok ya. Yok, gerek yok çek. Eskiden hook atmasın bana ki.
Seni Red Side'a yürümek istiyorum ya. İyi oyuncu seç alması lazım.
De istiyorum onu. Anlarız şimdi.
Ama çocuğun
Baby kötü çocuğun da alsın. Geldim buraya kadar.
geldim valla dönemem ya. Çalmamış.
Geliyor.
Çalmaya geliyor. Geldim. Flash'ı. Oğlum. Güzel.
Böyle durumlarda, duvara yakın durumlarda şey, sen söyle ismini.
Try to be alive dedik. Adam 2v1 denemiş. Yok tam sulu attın ya.
Beni bekle.
Stun yedi ya yere.
Aha.
O yüzden.
Atıyorum buraya ya direkt dedim. Görseriz de
Tabii canım o damage'imiz yetmez zaten. Adamlar kuleyi almaya falan çalışıyor. Vermedim kuleyi de. Çok yakın zamanda almamız gerekiyor.
bir yerden bir yer belirleyelim kendimize.
Alamıyorsak da alamayız ya yani. Yapacak bir şey yok.
Evet, kuleden kaybetmiyoruz.
Tabii. Aslında bir tane objektif alınca kazanıyorlar da.
Bunu vermememiz lazım işte.
Çocuğu görüyoruz.
Adam Ahri ile nasıl ölüyor ya? Bota gitmem lazım ya. Kule gidecek yoksa.
Git. Ben top lane dive diyeceğim.
Top lane'i kes. Aa, kesti. Kuleyi aldık. Çok iyi. Botu tutmaya çalışacağım. Kuleye vurursanız çok iyi.
Yok, Mert TP attı, vermek istemiyor tower'ı.
Mid'i alırız o zaman. Nasıl topa tipi atıyor?
Attı bayağı, bilmiyorum. Emol jungle'ı çeklesene.
Ama kule gidiyor direkt.
Tamam, okey, gitmesin o zaman. Önemli.
Kule için güzel fight atmamız lazım ya. Evet. Ah, çok iyi move kanka. Biraz erken oldu ama. Bizimki hook yerse kazanıyoruz bu arada ama çok korkuyor.
Normal ya diyor. Demon falan tarzı.
Ah,
Ya, hepiniz öldünüz mü lan orada?
gitti ya. Çocuk flash atmadı eş ultisine. Çok iyi de. Çıkamaz ki oradan. Bak hoş geldim bu arada.
Gel vermeyelim.
Yo, bıraktı. Botlu burası o zaman.
Sen biz de alalım veya topa bir yere çıkalım burada. Tam topa çıkıyor. O da çıkmıyor. Başlıyorum ben buna.
Başla ya, yani tuttuk gibi, bilmiyorum.
Bir de alalım hemen hızlı bir şekilde, çabuk.
Hemen alalım.
Bu kolay kesiliyor. Direkt kesilmiyor da.
Ondan sonra Drake'e base atıp Drake'e koşmamız lazım.
Peşin flash yok.
Jungle'ına tıklayamıyorsun.
Aynen.
BC'nin de flash yok. Var mı iki smite'ı? Base atıp koşalım. Dur.
Base'i kullanmak istemiyorum. Nash base'ini.
Yunara bizim üst düzey bir yerde tıklıyor.
Ben eşi bekleyeceğim. Arkada bir yerde hani ben başlamayacağım fayda. Sen eşe bakma. Öne bak sen. Eşe ben bakacağım.
Okey. Bu ne yapıyor?
Tam kes şu dangalı. Tam oraya bakıyormuşuz.
Kestim ben bunu. O da öldü. Tamam, bitti oyun bu arada.
Ultiyi kullanmak durumunda kaldım. Ölmesin diye ya.
Yo, hiç önemli değil. Oyunun bitmiş olması lazım şu an. Bu harekete. Tam Yasuo'nun gelmesine de gerek kalmadı.
Mid tower'a şey yapacağım, süreceğim. Veya jungle'a süreceğim buraya.
Alalım mı ejderi ya dümdüz?
Gel gel. Gel gel, süreceğim bir yere.
Her şeyden önce. Geliyorum. Eşin flash'ı yok.
Gel.
Onun flash'ını bilmiyorum. Geldim. Yürüyemiyorum. Aa oğlum atmamış ki.
Bunun olmaması lazım.
Kestim onu ya.
O ölsün.
Biz yarı iş bırakmayız.
Beni kazanak da vallahi bir keyifler tatlansın. Baksana şuna.
Harbi ya. Ejderi almamız lazım da.
Go go yap ona başla. Ne yapıyor bu?
Ben şey yapacağım. Ben göstereceğim çocuklara. Flash'ı yok onun hala. Al şu jungle farmlayalım ya.
Aynen, birazcık öne gel.
Ama şu ejderi alalım ya. Onu sakın bırakmayalım. Biz Ahri ile eşi kessek. Flash yok.
Öldü.
Ben bu kadar vuruyorum kanka. O ejderi vermeyelim lütfen.
3 çarp bekliyorum ya. Yaptım matematiği.
Aa tamam bitti ya. Ben şuna bir kombomu atayım da. Çok iyi. Yok, Ahri sıfır vuruyor ya. Niye? Ne yapıyor?
Ne yaptı oğlum öyle?
Bizim Red'i de almamış.
Öldük.
Çok iyi. <clears throat> Red side'ı kes.
Şurayı clearlayayım.
Aynen aynen.
Atakan alacağız sonra.
Base at, bota gel. Ben de bir bizim Yasuo'yu şey yapayım. Salaktan sağ sol. BC'nin flash'ı geldi. Eşin de gelmiş olması lazım. Mel flash atmış mıydı ya?
Onu bilmiyorum. Gecenin kıyısı da bitti benim.
Bunu şu an bu oyunda tutabilecek hiç kimse yok. Böyle Mel W'si olmazsa ulti ile beraber ben 3 kill alırım şu an. Bir screen ki Mel'i şey teklerim yani bir anda.
Bizim çocuğun ölmemesi lazım sadece.
Gireceğim. Mel'i kapasana ya ben de.
Geldim. Şuradan atlıyorum.
Go.
O ne? Bu da olur. Ölmüş olması lazım.
Mel de yedi onu. Mel de yedi onu.
Ölüyordum <laughs> amına koyayım. Güzel oynadık yalandan.
Oyun bu kadar kolay işte ya valla. İyi açıyoruz oyunu.
Atakan bayağı iyi de Yunar'ını tıklamasa kesemiyoruz.
Tamam. İyi kesiyoruz galiba.
BC oku var şuradan. Öldü öldü. Bariyeri yok.
<laughs>
Ne yapıyorsun kanka? Kopartma ya. Atakan çok iyi de. Yunar'ı istemezse alamıyoruz hiçbir zaman.
Bunlara bro gelir misin?
Ben item alıp geliyorum hemen.
Bro gelsen olur mu ya? Atakan alsak olur mu kanka?
<laughs> Kanka gelir misin ya? Bir şey diyeceğim.
Ha, gelsen olur mu kanki?
Oh. Keyiflendim ya.
Kanka benim fark ettiysen zaten biz ses tonu falan her şey değişti.
<laughs> Her şey bir değişti.
Konuşmuyorum bile yani kanka. Oyun koydu yani.
Bizim her şeyi Shyvana'yı bir anda boşaltmamıza ne dedin orada?
Ha, kanka fena tank adam ya. İki.
Win istiyoruz win.
Adam 1,5 item'lı dünyanın tankı valla.
Mel'in flash'ı yok.
Benim flash yokken denenebilir aslında.
Yani ben keserim herhalde. Mid'e dönecek oradan çünkü. Item bitmedi tabii.
Yasuo fena bir şımarıklık.
Yasuo fena bir trolü var da.
Şımardı o. Bokunu çıkardı o. Kendi de farkında o.
Ama hakkı da değil ya çocuk. Gerçi 1-0-1 oynuyormuş.
Evet intilemedi. Normalde o matchup'ta aynen Urgot bizim karşımıza şey olarak gelmeyecek yani.
Evet, okey. Yüce Tanrı.
Aynen aynen. Ben bile teklerim Urgot'u şu an.
Ben satışta olduğumu düşünmüyorum ya. Shutdown'um yok zaten.
Benim dodge'lara baksana be.
Oraya Ashe'le BC geliyor olabilir ama ya. Yoldalar şu an. Ama o kadar sürmez gibi.
Hani benim burayı movielere konu yani.
That chill in the air?
Rakip mid lane'i kestim. Adam gerçi 1-8'miş.
Cold.
Ne yapalım?
İzledin mi Saplane'i?
Çok iyisin oğlum.
Demedin ama.
Urgot'tan sonrasını izleyemedim ya.
İzlemedin, izlemedin.
Meli kesiyordum ama. Herkesin görevi var biliyorsun. Sen 4 kişi keseceksin.
<laughs>
Ben bir kişi keseceğim. Herkes işini yapsın.
Kesin yapsın.
Aynen öyle. Ejderi alalım ya.
Ben bu Qiyana'ya biraz da alışayım da nerflese bile ben devam ederim yani buna. Öyle çok hani ağır nerflemeleri lazım ya.
Jungle nerf'ü vermediği sürece.
Aynen. Camplere daha az vurur falan, camp olmadığı sürece ben bu şampiyonluğa tutarım direkt ya bayağı bir.
My parents passion. So boring.
Yasuo'ya ölme hakkını vermişiz bu arada ya adam. Hiç ölmemiş oyunda.
Evet. Şımarmış orada be.
Ne yapıyor?
Öldü mü?
Ölmez de.
Öldü lan.
Öldü. Son noktaya BC baksaydı ilk adamı atladığımda ölmeyecekti.
All your enemies die.
Kanka kopartmasan olur mu ya?
De
Bir daha bana hook falan deneme de. Dörtler burada ya. Alalım ejderin eşi bitirelim.
Those who find Ixtal
Satışa gerek var mı? Ya istiyorsan yapalım.
yok.
Benim işime gelir. Ben <laughs> eğlenirim. Benim Bloom çıkmış bu arada. Niye söylemedin?
Benim oyun. Flash'ım olsa oyunu direkt kapatırdık seninle beraber de.
See.
Sıçram yok ya. Mesafe kapatamıyorum. O mavi falan benim bu arada. Eli koydum hepsine.
Çaldım kurtunu da. Kurtunu da <laughs> çaldım. Nasıl tilt oldu biliyor musun şu an?
El koyduk kanki jungle'ın.
Zaten bizim jungle'ımız. Alalım şunu işte ya.
Go go.
Look me in the eye.
De benim oraya da bir işim yok aslında. Oraya sizin işiniz var.
Tank yok ki bizde. Önde duracak adam. Zor kesiyoruz.
Demiyorsunuz mu?
Keseriz de biraz uzun sürer. Ben tankladım.
Gold aldım böyle.
Bitirelim direkt ya.
Evet. Güzel oyundu vallahi bu.
Some people are just
Rayart. O Open. Base alayım mı hemen?
Ben kill aramıyorum ya.
Twifken.
Oyunu bitirmek istiyorum.
Some wait their turn, and some take what they deserve.
Geliyorum ama. Ne diyor la bu? Ben ne diyor?
Ya yabancılarda Twitch hastalığı var da.
Ha.
Onlar sadece Twitch'te şey yapıyor.
I'm not arrogant, I'm right.
Harbi open'muş oğlum oyun.
Yok, harbi vermişler. Türk Shop'un değil yani.
Evet.
Harbi open.
Turkish Open yok burada.
Türk Shop'un yok burada. Ben böyle birini...
Burada Turkish Open nasıl oluyor biliyor musun? Adamlar Open yazıyor. Bir kişi oynuyor. O Türk oluyor zaten. Kanka bir daha hook denemesen olur mu ya?
<laughs> Güzel. Harbi open yani. Kankam ellerine kollarına sağlık, boyun baya şeydi böyle hani
Hata yapma hakkımızın olmadığını hatırladık geçen maç. Bir daha hiç hata yapmayacağız.
solid.